Evet, sostur.
Bu yan ürünlerden bahsedelim mi?
Hı hı. Soslarımızda e, çoğu günlük soslar yapılır. Yani bu senelik hazırlanan konserveler dışında bir de günlük ürünlerimiz var. İşte bir aşk acımız vardır. Neden aşk acısı derler? Müşterimizin çoğu gençtir zaten. Tadınca anlayacaksınız diyorum. Öyle önce hoş bir tatlılık verir, sonra acılığı gelir. Yani diyorum yüzlerce kitap yazmışlar. Ben bir sos yaptım, aşkı tarif ettim yani. <laughs> Önce tatlı sonra acıdır. dört beş çeşit böyle sosumuz var.
Çok güzel.
Onları günlük yaparız. Ee, diğer o Şahbaz acısı dediğimiz bir sosumuz var. Şahbaz köyündeki köy evimizde yaparız onu. O acıdır. Domatesli biberi kaynatarak Çanakkale'den gelen etli kırmızı biber de içine girer. O konserve yapılır. Bir yıl onu kullanırız biz dükkanda, kavanozlarda. Yani bin beş yüz kök biber ektim bu sene. İşte bin beş yüz kavanoz sosum şu an kenarda hazır kavanozlarda.
Bir de doğal yani bunlar hepsi.
Tabii kesinlikle hiç katkı yok. Yani kapağı açık kaldı bozulur çünkü katkı yok. Yani güneşte kaldı bozulur. Bir katkısı yok yani. O yüzden rahatız.
Çok güzel.
Sunarken de rahatız. Kendimize de güveniyoruz.